Extreme Networks Türkiye Ülke Müdürü Haluk Olgunsoy'u alıyoruz. Haluk Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl keyifler?
Günaydın Sertaç Bey. Hakan Olgunsoy. Onu belirteyim öncelikle, kusura bakmayın. <laughs>
İşte bu da bizim nazarlığımız olsun Hakan Bey. Ama her etkinlikte bir nazarlık vardır.
Olsun hiç.
Bakın bu kadar uğraştık, bu kadar birbirimizle sohbet ettik. Ben yine oradaki Hakan'ı Haluk olarak okudum. Bu da bizim nazarlığımız olsun. Başka bir sıkıntımız olmasın inşallah.
Estağfurullah, estağfurullah. Müthiş bir giriş oldu. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Paylaştığınız bilgiler bizim her zaman günlük sohbetlerimizde birbirimizle konuştuğumuz ama bir araya geldiğinde gerçekten insana heyecan veren bilgiler. %100 katılıyorum biraz önce bahsettiğiniz konunun yarattığı heyecana. Ve biz de açıkçası Extreme Networks olarak bu yaratılan heyecanın etrafında geliştirdiğimiz teknolojileri insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Aslında birinci yaptığımız iş bu Türkiye ekibi olarak. Teknolojiyi Amerika'da geliştiriyoruz ama bütün dünyada satıyoruz ve değerli müşterilerimizin dikkatine sunuyoruz. Ve bu işi gerçekten büyük bir heyecanla yapıyoruz. Çünkü içinde bulunduğumuz dinamikler ve dönüşüm o kadar hızlı ki, yani günlerimiz bu konuların ne kadar hızlı geliştiğini seyretmekle geçiyor ve maksimum şekilde müşterilerimizin farkındalığını arttırmakla geçiyor açıkçası. Ben bu heyecanınızı kesinlikle paylaştığımı ifade ederek başlamak istiyorum. Sunumum görünüyordur herhalde.
Gayet güzel görünüyor Hakan Bey. Buyurun.
Ben hızlıca Extreme Networks'ten biraz bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar bilgisi olmayan değerli katılımcılara. 1996 yılında kurulmuş ve bu sene 25. yılımızı kutlayan bir durumdayız. Silikon Vadisi meşhur bütün bilinen teknoloji firmalarının bulunduğu yerdeyiz. Ve 25 yıldır sadece network üzerine uğraşıyoruz. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Ethernet, IP ve ilgili aklınıza ne gelecekse bunlarla alakalıyız. Ama şu aralar en çok üzerinde durduğumuz konu başlığı açıkçası bulut üzerinden yönetilen networkler. Bu da hiç şaşırtıcı değil. Sertaç Bey başlangıçta çok net bir şekilde rakamlarla ifade etti. Ben de ona şöyle bir destekte bulunmak isterim. Bulut üzerinden yönetilen networkler konusunda dünyada şu anda ikinci sıradayız. Ama birinci sırada olduğumuz bir konu var. Pazar payı arttırma ve yıllara sari şekilde büyüme konusunda ise açıkçası birinci sıradayız. Yani bulut üzerinde yönetilen network ve bundan yola çıkarak elde edilen faydalar konusunda aşırı bilinçliyiz diyebilirim. Ve bu bilinci müşterilerimize aktarmak misyonumuzun çok önemli bir kısmını oluşturuyor. Dünyada 80'den fazla ülkede varız. Türkiye'de lokal bir ofisle benzer şekilde temsil ediliyoruz. Bugün ben ve değerli arkadaşlarım zaten etkinlik boyunca sizlerle birlikte olacak değişik sunumlarla. Sertaç Bey'in bahsettiği Gartner konusundan ben de birkaç kere bahsedeceğim. Önemli bir araştırma şirketi ve biz de Gartner'ın araştırmalarında bir süredir özellikle Magic Quadrant'ta lider olarak hayatımıza devam ediyoruz ve yıllara sari olarak pozisyonumuzu geliştiriyoruz. Ondan da sırası geldiğinde bahsedeceğim. Burada hızlıca bir yolculuktan bahsetmek lazım. Bu noktaya nasıl geldik? 96'dan bugüne kadar ne gibi bir gelişim içerisinde olduk? Açıkçası bu çok önemli bir konu başlığı. Değişik satın almalar gerçekleştirdik ama bunun yanında kendi organik büyümemizi de bu konunun içerisine kattık. Ve şu anda uçtan uca bulut teknolojileri de dahil olmak üzere kurumsal network ile ilgili akla gelebilecek bütün çözümleri sağlar hale geldik. Şirket satın almaları yaptık. Bazı şirketlerin bazı portföylerini bünyemize kattık ve bu yolculuk dahilinde gün itibariyle kendi organik Ar-Ge'mizle birlikte bulut üzerinden yönetilen teknolojiler konusunda inovasyon lideri olarak hareket etme misyonu içerisindeyiz. Burada değişik zamanlarda yaptığımız değişik satın almaları gözlemleyebileceksiniz. Bizim aslında bugünkü etkinlikten Extreme'le ilgili aklınızda kalmasını isteyeceğimiz iki tane ana konu başlığı var. Eğer yani bütün sunumlar boyunca ya çok hızlı geçiyor zaman ama yani çıktığımızda Extreme'le ilgili ne kalır aklımıza diye düşünecek olsak ben şu mesajı vermek isterim. Bir, bulut üzerinden yönetilen networkler ile ilgili derinliğimiz. İki, genel network yönetimi üzerine geliştirdiğimiz Fabric metodolojimiz. Network'ün bir organizma gibi uçtan uca yönetilmesini sağlayan, herhangi bir topolojiye uygulanabilen ve uygulandığında yönetim kolaylığı, esneklik, güven gibi parametreleri doğrudan dikkatinize sunan çok kolay yönetilebilir networkler. İki tane ana konu başlığı olarak bunları dikkate almanızı, aklınızda kalmasını çok isterim. Bulut bizim en önemli, en esnek olduğumuz konulardan bir tanesi ve bu konu başlığında bugün çok konuşacağız. Arkadaşlarım bu konuyla ilgili, derinliğimizle ilgili size bilgiler paylaşacaklar. Ama birkaç tane çok hızlı bilgi vermek gerekirse biz dünyanın her yerinde aktif olarak host edilen bir bulut üzerinde çalışıyoruz. Amazon'da da yerimiz var, Google'da da yerimiz var, Microsoft Azure'da da yerimiz var. Böyle bir ayakta kalabilirliğe sahip başka bir bulut network sağlayıcısı dünya üzerinde mevcut değil.
Güvenlik konusunda ISO 27001 sertifikalarına bizzat sahibiz bulut platformumuzla. Yani sadece Amazon'un, Google'ın, Microsoft Azure'un bulut platformlarının sertifikalarını kullanmıyoruz. Kendi yazılım platformumuzun ayrıca aldığı ve her sene geliştirerek devam ettiği bir ISO 27001'den bahsediyorum ve bu yönüyle de dünyada tekiz. Bunlar tabii güven vermesi açısından önemli konu başlıkları. Çünkü bulutla ilgili konu artık Sertaç Bey'in, Sertaç Hoca'nın gösterdiği gibi bir vizyon değil, bir realite. İnsanlar şu anda bulut teknoloji içerisinde hayatlarını geçiriyorlar. Çok değişik şekillerde. Biz evlerimizden bağlanırken bulut teknolojiden faydalanıyoruz. Şu anda bulunduğumuz platform bir bulut platformu. Veyahut da bir network yöneticisi şu anda evinde oturarak binlerce kişilik bir ağın, son kullanıcının bağlandığı bir ağı evinden yönetebilir durumda. Yine bulut teknolojisi. Yani artık ya girsek mi, girmesek mi, yatırım yapsak mı, yapmasak mı konusunun çoktan geride kaldığı, insanların buluttan en iyi nasıl faydalanabilir mi irdelediği, tartıştığı, yolları, yöntemleri aradığı bir dönemi yaşıyoruz. O yüzden bulut çok önemli. İki tane ana konudan bahsettim. Biz bir adım daha öteye gittik açıkçası. Hem çok zahmetsiz şekilde network'ünüzü yönetebileceğiniz ve yapay zeka ve makine öğrenmesinin faydalarından yararlanabileceğiniz bir bulut platformu geliştirdik. Onunla da kalmadık. Hem de biraz önce bahsettiğim uçtan uca network'ünüzdeki otomasyonu sağlayabilecek bir organizma gibi hareket edecek Fabric'i de bulut üzerinden yönetilebilir hale getirdik. Yani şu anda Extreme Networks bulut platformu üzerinden veri merkezinizi, kampüsünüzün kablolu kablosuzunu, endüstriyel ucunuzu, IoT cihazlarınızı, bunların hepsini yönetebilir, gerekli analitiğini yapabilir durumdasınız. İşte vizyonun bütünlüğünden biz bunu kastetmeye çalışıyoruz. Sadece network'ünüzün bir kısmı ile ilgili değil, uçtan uca bütün network'ünüzü ele alarak biraz önce bahsedilen şu anda dijital dönüşümün ana trendleri olan yapay zeka, makine öğrenmesi gibi konuları bulut bilişimin ve büyük verinin nimetlerinden faydalanarak network'ünüzün hizmetine sunuyoruz. Ve sizin açıkçası son fasılda zahmetsiz bir şekilde network'ünüzden faydalanmanızı, maksimum faydayı elde etmenizi sağlamaya çalışıyoruz. Bahsettik. Sertaç Hoca çok güzel söyledi. Yapay zeka ve makine öğrenmesi big data ile, büyük veriyle bir araya gelince neler olabilir? Ben geçen hafta piyasaya sürdüğümüz, müşterilerimizin dikkatine sunduğumuz bir teknolojiyle buna cevap vermek istiyorum. Extreme Cloud IQ Copilot.
Çok basit bir analoji yapalım. Her uçağın bir tane copilot'ı vardır. Pilot çok önemlidir. Birincil kişidir. Uçağı uçurmakla görevli kişidir. O yüzden o pilotu minimum disturbance'a, minimum kesintiye uğratacak şekilde bir uçuş olması en önemli konulardan bir tanesidir. İşte burada copilot, kopilot devreye girer ve uçaktaki bütün mekanizmaları takip eder. Olan biten bir şey var mı? Kötü bir şey var mı? Sıra dışı bir durum var mı? Bunları check eder ve bildirmesi gerektiği anda pilota bunları bildirir. Haberdar eder ve gerekli aksiyonlar, düzenleyici, önleyici aksiyonlar alınabilir. İşte Copilot bu. Network'ünüzün içerisinde tezahür eden her şeyi sizin adınıza takip eden, gerekli bilgileri toparlayan, makine öğrenmesi ve yapay zekayı kullanarak petabaytlarca gün içerisinde toplanan verinin içerisinden anlamlandırarak anomalileri ortaya koyan ve bununla ilgili vakti geldiğinde size rafine edilmiş bir şekilde durumu dikkatinize sunan bir teknolojiden bahsediyoruz. Risklerinizi minimize ediyoruz. Özellikle yöneticilerin zaman ve eforunun tasarrufunu ortaya koyarak şirketlerin gelişmesine yönelik daha fazla vakit harcamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Troubleshoot herkesin hayatını en çok belki de alan konulardan biri. Bir yerde sorun var, bunu çözelim. Bu çok zaman alabiliyor eğer gerekli teknolojileri kullanmıyorsanız. Böyle bir teknolojiyle artık troubleshoot'un sizin için bir konu olmasını ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Güzel haber, pilot lisansına, Extreme Cloud IQ pilot lisansına sahip bütün müşterilerimiz belirli bir süre boyunca bu teknolojiden ücretsiz olarak faydalanabilecekler. Haziran ayı lansman ayımız ve bu konuyu çok ciddi şekilde öncelikleyeceğimiz bir zaman dilimi olacak. Biraz önce bahsettiğim gibi Extreme Networks portföyüyle kampüsten data center'a, buluttan kenara, IoT'ye bütün ihtiyaçları adresleyecek bir portföy ve bütün bu teknolojileri bir battaniye gibi örten yazılımın gücüyle uçtan uca bir portföyle dikkatlerinize geliyoruz. Bulutumuzu hem public hem private hem on-prem, yani özel, genel ya da lokal olarak dikkatinize sunabiliyoruz. Bu esnekliğe de sahip açıkçası başka bir bulut platformu mevcut değil. Sertaç Hocam çok iyi bahsetti. Çok güzel bir noktaya değindi. İşte bu da gerçek görüntülemesi. Kablolu ve kablosuz yerel alan ağ teknolojileriyle ilgili 2020 yılı en son çıkan Gartner raporunun görüntülemesini görüyoruz. Biz lider konumdayız. Bu yolculuğu yaklaşık 10 yıldır gerçekleştiriyoruz Gartner bünyesinde ve son 3 yıldır da lider pozisyonumuzu pekiştirerek devam ediyoruz. Ben büyük bir heyecanla gelecek yıl Gartner'ın yayınlanmasını bekleyeceğim. Çünkü eminim bulutla ilgili yaptığımız bütün atılımlar artık bütün araştırma şirketlerinin de dikkatinde olacağı üzere bizi çok farklı bir yere taşıyacak. Bununla ilgili de çok çok keyifli ve çok enerjik bir zaman dilimi yaşıyoruz. Biz her şeyi zahmetsizce kullanmanızı sağlamaya çalışırken aynı zamanda bunları, yeni teknolojileri, çığır açan konuları zahmetsizce öğrenmenizi de istiyoruz. Artık öğrenmek çok kolay. Oturduğumuz yerden kahvemizi yudumlarken bulut teknolojilerinin sağladığı nimetlerle değişik platformlardan her şeyi öğrenebiliriz. Bunu istemek kadar yeterli öğrenme süreci. Ve biz önemli teknolojilerle ilgili gerekli bilgileri çok hızlı alabilmeniz için değişik eğitim dokümantasyonları da yayınlıyoruz. Burada gördüğünüz üzere Wi-Fi 6 ile ilgili, Fabric Network'ün kurulması ve yönetilmesiyle ilgili, bulut üzerinden yönetilen networklerle ilgili ve hatta en son çıkarttığımız yayın kablosuz ortamların Intrusion Prevention sistemleriyle ilgili bilgileri kolayca almanızı sağlayacak şekilde yayınlar da çıkarıyoruz. Bunları extremenetworks.com web sitemizden ücretsiz bir şekilde indirip faydalanabilirsiniz değerli izleyiciler. Türkçe'de varız. Türkiye'de lokal ofisimiz var. Ankara ve İstanbul'da operasyonlarımız var lokal ofislerimizle. Aynı zamanda Türkçe bir web sitemiz var. tr.extremenetworks.com. Genel global web sitemizin haricinde Türkçe içerikle çalıştırdığımız bir web sitesi. Lokalde yaptığımız etkinlikler, sahip olduğumuz başarı hikayeleri, değişik ilgi çekebilecek bloglarla canlandırmaya devam ettiğimiz, artarak trafiği arttırmaya devam ettiğimiz bir web sitesi. Ve belki şu anda günümüzde olmazsa olmaz şekilde LinkedIn'de de bir Türkçe sayfamız var. Global Extreme Network sayfasının haricinde. Ben bu konuyu hızlıca toparlamak adına, kendi zamanımı da çok aşmamak adına son cümlelerimi kullanmak istiyorum. Bizim aslında sizlere vermek istediğimiz mesaj, sahip olduğunuz ağın herhangi bir kısmı ya da bütünüyle ilgili bütün ihtiyaçlarınızı özellikle bulut odaklı olarak ama arzu ederseniz bulut dışı da opsiyonları göz önünde bulundurarak, dikkatinize sunarak sizin kendi dijital dönüşüm yolculuğunuzu network tarafında en anlamlı ve en zahmetsiz şekilde gerçekleştirmenizi sağlayacak bir anlayış ve ekiple hareket ediyoruz. Ben bu sözlerle sunumumu toparlamak istiyorum. Değerli zamanınızı bizimle bugün paylaştığınız için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Sertaç Bey'e de, Sertaç Hoca'ya da etkinlik boyuncaki akışı ve moderasyonunda kolaylıklar diliyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederim Hakan Bey. Valla yani ben de sizinki gibi bir şirkette çalışıyor olsam ben de bu kadar heyecanlı ve enerjik olurdum. Çünkü <laughs> anlattıklarınız böyle şey değil. Hani herhangi bir şeylerden <laughs> bahsetmiyorsunuz. Böyle dünyanın en iyisinden falan bahsediyorsunuz. Ben tabii teknik terimlerin bir kısmını öğrenmeye çalışıyorum ama anlattıklarınızın çok büyük bir kısmını gayet iyi biliyorum. Özellikle Gartner kısmını.
Farkındayım.
Bir şey daha eklememe müsaade edin. O bence çok takdir edilesi bir şey, tebrik edilesi bir şey. Tebrik edeyim ben sizi. İşin sadece iş tarafında değilsiniz. O son paylaştığınız işte vesaire vesaire for dummies, vesaire vesaire for dummies, konuyu öğrenmeye çalışan, yani konuyu anlamaya çalışan kişiler için bunlar çok önemli kaynaklar. O yüzden eğitime yaptığınız yatırım ve tabii ki LinkedIn vasıtasıyla özellikle iletişime yaptığınız yatırım da bence çok takdire değer. İnşallah çok daha iyi yerlere gelir. Yani inşallah 3 sene sonra, 5 sene sonra böyle bir sohbeti tekrar yapacak olursak o %80'lik kısmın %50'lere düştüğünü, sizin de defalarca o <laughs> Gartner Magic Quadrant'a girdiğiniz, hatta başka başka ödülleri aldığınız günleri de görürüz. Çok çok teşekkür ederiz böyle bir etkinliğe ev sahipliği yaptığınız için Hakan Bey.
Çok naziksiniz, çok sağ olun. İnanın enerjimiz çok yüksek. 10 kaplan gücünde çalışıyoruz Türkiye'deki arkadaşlarımla birlikte. Anlatacağımız çok şey var. Bu tip etkinlikler o yüzden bizim için çok keyifli geçiyor Sertaç Hocam. Çok sağ olun, teşekkürler.
Hiç şüphem yok, eksik olmayın. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Zamanınızı da gerçekten harika kullandınız. Onun için de size ayrıca teşekkür ederim. Çünkü önümüzde bir maraton var. Yaklaşık 2,5 saat.
Evet, biliyorum. Biliyorum.
O sürenin doğru kullanılması bence çok kıymetli. Sağ olun. Tekrar görüşeceğiz zaten ilerleyen dakikalarda.
Sağ olun, kolay gelsin. Sağ olun.